Selam arkadaşlar.
Herkese selam.
Bugün Yeni Tatlar Deniyoruz serisinde yeni videomuza geldik. Bunu deneyeceğiz. Peynirli ve biftek aromalıymış bu.
Açalım, açalım, açalım.
Ya bir sus be!
Açalım. Hayır, biftek kokusu geliyor mu gerçekten?
Geldi bana.
Evet, deniyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Hadi. 3, 2, 1 demedim.
3, 2, 1.
<laughs> Cips olarak güzel ama aromayı çok verememişler bence ya. Ne biftek tadını çok alıyorum ne peynir tadını çok alıyorum. İkisini de az koymuşlar gibi geldi bana. Ama yenir mi yenir. Güzel. Hani biftekli bir cips var.
Hı.
Meşhur bildiğimiz.
O gibi değil tabii.
O kadar aromalı değil. Ama ben beğendim. Sen hala yiyecek misin? <laughs> Ver gari puanı.
Ben biraz acıktım herhalde de.
Aşkım tamam.
Yeter lan be, yeter lan.
Ver artık puanı. Tamam, videoyu sabote etme.
Tamam. Söylüyorum. 10 üzerinden 7'yi hak ediyor yine de. Hiç olmamış değil sonuçta.
Ben de 10 üzerinden 7 veriyorum ya. Ben de 10 üzerinden 7 veriyorum. Tamamdır. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.